Selamünaleyküm. Ee, bugün sekiz Nisan iki bin yirmi iki Cuma. Ee, Siyah Samsun İnsani Yardım Hareketi olarak Suriye'deyiz. Suriye çalışmalarımızın ikinci günü El Bab Kubbesin bölgesindeyiz. Hazırlamış olduğumuz gıda kolilerini e, ihtiyaç sahiplerine dağıtmak için biraz sonra kamplara hareket edeceğiz ve e, gıda kolileriyle ihtiyaç sahiplerini buluşturacağız inşallah. Bu gıda kolilerinin hazırlanmasında emeği geçen, yardımı olan, merhamet elini bizim aracılığımızla buralara kadar ulaştıran tüm e, kardeşlerimize, dostlarımıza, merhamet ehli insanlar, insanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Ee, sekiz Nisan iki bin yirmi iki Cuma, Suriye El Bab Kubbesin bölgesindeyiz. Ee, Muhammed Özdemir abimize ait şükür kurbanı keseceğiz inşallah. Allah kendisinden razı olsun. Ulaşacağı mazlumlar adına, ihtiyaç sahipleri adına. Evet.
Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.